Kuşadası Belediyesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Özgür Özmavi. Bu videomuzda sizlere toplamda bir ay sürecek olan muhteşem bir etkinliğin ilk gününden sesleniyorum. Şu an neredeyiz? İkinci Uluslararası Kuşadası Neopolis Heykel Sempozyumu'nun açılış davetindeyiz. Az sonra kokteylimiz başlayacak ve ben kürsüye çıkıp açılış konuşmasını yapacağım. Hadi gelin şimdi burada bulunan mermer bloklara ilk çekiç darbelerini özgürce sizin için atsın. Aletler, edevatlar hazır. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Kendi büstümü yapacağım tabii ki. <laughs> Başkanım, sizinle beraber yürüdüğümüz yollarda <laughs> yürürken çektiğiniz videolar inanılmaz izleniyor başkanım. Vallahi çok teşekkür ederim YouTube'a gösterdiğiniz ilgiden dolayı. Az önce sempozyumumuzu açtık. Çok da güzel bir konuşma yaptınız. Basınımızın ilgisi çok yüksekti. Galiba bunun nedeni ilkini çok iyi başardınız. İkincisi de bize çok büyük umutlar verdi. Neler söylemek istiyorsunuz sempozyumumuzla ilgili?
İkinci Neopolis Kuşadası Heykel Sempozyumu. Kuşadası'nın kuruluş ismini aldı ve Kuşadası'nın kültür ve sanat dokusuna büyük değer katacağını düşünüyorum. Gerçekten hem bir taraftan kentin belediyecilik anlamındaki gelişimine hizmet etmeye çalışırken bir taraftan da kenti geleceğe taşıyacak ve çağdaş ve modern turizm kentleri gibi aynı skalada değerlendirilecek bir turizm kenti olmasını arzu ediyorum. Çünkü bir turist turizm kentine neden gelir? Yani bir yere niye gider bir turist? İşte orada bir kültür sanat etkinliği varsa, orada bir görmeye değer bir takım şeyler varsa, işte bizim zaten bulunduğumuz lokasyondan kaynaklı denizimiz, kumumuz, güneşimiz var. Bu bilinen ama bu artık birçok yerde var. Bizi diğer turizm kentlerinden bir şeylerin farklı kılması lazım. Buraya farklı özenle baktığımız fark edildikçe Kuşadası'na ilginin daha farklı şekilde kültür ve sanatla beraber evrileceğini düşünüyorum.
Siz bunu fark ettiniz ve böyle bir sempozyum başlatarak Kuşadası'na özel heykeller yapılmasını istediniz anladığım kadarıyla.
Tüm temalar Kuşadası'na özel.
Bu yılda yaşam hakkı teması. Özellikle pandemi döneminde yaşadığımız sıkıntılar bize yaşamın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Kadına şiddetin kol gezdiği ve yoğunlaştığı bir dönemde, bu konuda haykırışın yüklendiği bir dönemde önem taşıyor. İşte sokak hayvanlarına, canlarımıza gösterilen şiddetin bir tepkisi olarak da yaşam hakkı temasını ortak bir payda olarak kullandık. Artık heykeltıraşlarımız, sanatçılarımız bu temadan neyi anlıyorlarsa onu yapacaklar.
Sadece Türkiye'den değil, çeşitli ülkelerden de sanatçılar geldi Kuşadası'na. Bu bizim tanıtımımız açısından da çok önemli diye düşünüyorum.
İtalya, Gürcistan, Rusya, İran, birçok ülkeden sanatçımız var. Hem bir de sadece o da değil. Bugün burada 10 sanatçı var ama toplam 132 sanatçının başvurusu vardı. Yani her başvuru yapan sanatçının isminde, dudaklarında bir Kuşadası ismi var. Ve nitekim bugün içinde bulunduğumuz bu alan uluslararası bir sempozyum yapabileceğimiz niteliklerle inşa edildi, yapıldı. Düzen ona göre kuruldu. Kuşadası'na kalitenin yakıştığını ve Kuşadası'nın kaliteyi özlediğini düşünüyorum. Her konuda yaptığımız her işi iyi yapacağız. İnşallah bunu da iyi yapacağız ve uzun yıllar yapacağız.
İnşallah. Başkanım bugün ilk gün. Az sonra başlayacak sanatçılarımız çekişlerini vurmaya ki ilk çekici az önce siz vurdunuz. Ve sonunda heykellerin bitişini beraber sizinle beraber buraya gelip göreceğiz.
Evet, finali beraber yapacağız. Finalde tüm eserler ortaya çıkmış olacak. Ondan sonra da bir süre Kuşadası sahilinde heykellerimizi sergileyeceğiz. Hemşehrilerimizin toplu olarak görmesini sağlayacağız. Ondan sonra da şehrin değişik yerlerine onları koyacağız.
Yani şehrimizi, kentimizi güzelleştirmeye devam ediyoruz. Başkanım çok teşekkür ederim. Evet, sempozyumumuz başladı az önce başkanımın söylediği gibi. Bugün açılış günüydü. Biz şimdi gidiyoruz ama birkaç gün sonra bu defa sanatçılarla görüşmek üzere, konuşmak üzere geleceğiz. Birazcık şekillensinler mermer bloklarımız. Sonrasında sizler için hep burada olacağız. Kuşadası sanatla güzelleşiyor başlığı altında 2. Neopolis, Uluslararası 2. Neopolis Heykel Sempozyumu'nun devam ettiği alana söz verdiğim gibi geldim. Açılış günü de size gösterdiğimiz koca koca mermer bloklar arkamda gördüğünüz gibi artık şekillenmeye başladı. Hadi gelin isterseniz gidelim, sanatçılarımızla sohbet edelim ve bakalım bakalım o mermer bloklar nelere dönüşmüş.
Gördüğünüz gibi mermer bloklar artık şekillenmeye başladı. Gelin kendime en çok benzettiğim heykele gidelim. Keltoş, babana koş. Heykel sempozyumumuzun bu yılki konusu yaşam hakkı. Yaşam hakkı temasıyla heykeltıraşlarımız eserlerini oluşturuyorlar. Öğrenmeye çalışıyorum. Şu an Neris Hanım heykelini yapmaya devam ediyor. Ben ona kısa birkaç soru soracağım. Neris Hanım kolay gelsin. Bölüyorum, çok özür dilerim. Sizi tanıyabilir miyim öncelikle? Siz de Kuşadası'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hanife Neris Yüksel ben. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümünde öğretim üyesiyim. Bu sempozyumun da katılımcılarından birisiyim.
Nasıl bir eser yapıyorsunuz? Neyi tasvir ettiniz? Yaşam hakkı bu seneki konumuz.
İhtiyar bir müzisyen, insanların yaşlandıktan sonra bir kenara atılıp atıl durumda olup onların bilgi ve görgülerinden uzak kalınması üzerine, yani hala hayat devam ediyor. İnsan canlı yaşlansa da üretkenliği, hayata katılımını vurgulamak üzere böyle bir biraz duygusal, biraz esprili bir müzisyen heykeli yapıyoruz.
Çok güzel düşünmüşsünüz. Keman çalan yaşlı bir amca. Peki bir şey soracağım. <laughs> Bilmediğim için soracağım. Şimdi çok güzel bir eser yapıyorsunuz ama çok önemli bir bölümü, atıyorum burnu ya da kemanın bir bölümü yanlışlıkla yaparken kırıldı. Bunu heykel bitmeden tamir etme şansınız oluyor mu ya da kompozisyonu mu değiştiriyorsunuz?
Yani her iki durumda söz konusu oluyor. Yaptığınız modele göre ya da figüre göre değişkenlik arz ediyor. Eğer hiç değiştirilip dönüştürülmeyecekse birleştirme ya da restorasyon dediğimiz tamir etme unsuru yapılıyor ya da az önce söylediğiniz gibi forma uygun ya da figüre ya da harekete uygun bir biçimde bir değişim dönüşüm olabiliyor. Yapıyoruz yani.
Çok teşekkür ederim. Böldüm, kusura bakmayın.
Hiç önemli değil.
Lütfen devam edin. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Sempozyumumuzdaki bitmeye yakın, daha doğrusu ben öyle tahmin ediyorum, bitmeye yakın heykellerden birisi. Çok da güzel. İki tane köpeği olan yaşlı bir adam tasvir edilmiş. Bakın siz de inanılmaz güzel olmuş. Kuşadası'na çok yakışacak bir heykel daha. Can dostlarımızla birlikte yıllarca keyifle seyredeceğimiz bir eser olmuş. Heykeltıraşlarımız çalışırken gençlerimiz de onları ziyarete geldi. Biraz sonra bir kil atölyesi yapılacak. O kil atölyesine ben de katılacağım. <laughs> Ortaya bakalım nasıl bir heykel çıkacak.
Heykel sempozyumumuzda kil atölyesi yapacağımızı söylemiştik. Şimdiki konuklarımız Kuşadası 7 Eylül İlköğretim Okulu öğrencileri. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hadi gelin hep beraber heykeller yapalım. Şuraya doğru ilerliyoruz. Haydi arkadaşlar. Evet, malzemelerimizi aldık. Ben takımımı oluşturdum. En güzel heykeli biz yapacağız. Beyler hazır mıyız? Şunu anladım ki killerle yapılacak en kolay şey kaplumbağa. Hepimiz kaplumbağa yapmışız. <laughs> Bak bir kaplumbağa, iki kaplumbağa, üç. Nerede vardı? 4, 5. <laughs> Şurada bir tane güzel bir çocuk çıkarttık. Kırıp düşürüp kırıyormuş. Çocukların sanat içlerinde var. Biliyorsunuz daha önce tiyatroda çekim yapmıştık. İnanılmaz güzel bir enerji almıştım orada. Burada da aynen öyle. Şimdi yeni okulumuz geldi. Yanında beraberinde de Altınordu Akademisi'nden arkadaşlar burada. U14, U15. Onlar da az sonra kil atölyesine katılıp kendilerince akıllarındaki heykelleri yapacaklar. Evet, birkaç gün sonra zaten sempozyumumuz sona erecek. Sizlerle son gün, kapanış gününde ben Özgür Özmavi tekrar burada olacağım ve heykellerin bitmiş halini sizlere sergileyeceğiz. Bugünlük buradan bu kadar. Hadi şimdi sizi alıp son güne, yani kapanış kokteylimize götürüyorum. Heyecan dorukta. İlk gününden bu yana takip ettiğimiz 2. Neopolis Uluslararası Heykel Sempozyumumuzun geldik final gününe. Heykeltıraşlarımız heykellerini bitirdiler ve biz üzerini kapattık. Çünkü burası şimdi ziyaretçilerimizle dolmaya başladı. Az sonra ben sahnede ondan geriye doğru saydığımda heykellerin üzerindeki bezleri kaldıracağız ve buradaki konuklarımız öncelikle onlar, sonra siz heykellerimizin bitmiş halini göreceksiniz. Az sonra törenimiz başlayacak. Ben mikrofon başına gidiyorum ve heyecanla heykellerimizin bitmiş hallerini görmeyi bekliyorum. 5, 4, 3, 2, 1 ve işte ikinci Uluslararası Neopolis Heykel Sempozyumumuzda çıkan eserlerimiz karşınızda. Sanatçılarımızı yürekten alkışlıyoruz.
Az önce izlediğiniz gibi toplu halde heykellerimizin açılışını gerçekleştirdik. İşte karşınızda heykeltıraşlarımızın yaptığı birbirinden güzel heykeller. Bu heykeller ilk önce sahilde sergilenecek. Daha sonra Kuşadası'nın çeşitli yerlerinde sanatla Kuşadası'nı güzelleştiriyoruz diyoruz her zaman. Kuşadası'nı uzun yıllar güzelleştirmeye devam edecek. Videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Harika bir sempozyumdu. Başta Kuşadası Belediye Başkanı Sayın Ömer Günel'e, tabii ki katkıda bulunan herkese gönülden teşekkür ediyoruz. Ve bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz yorum yapmayı ve like tuşuna basmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.